İddiaya geçti ve zamanı geldi. Herkes bu videoyu defalarca istese de iddia videosu yapacak Ben de tatil paramı bu içeriğe yatırmak zorunda kaldım.
Param yoktu.
Eğer gerçekten iyi ilerlersem ve elimdeki parayı 4'e 5'e katlarsam villalar, yatlar, kadınlar, içkiler, et döner, müthiş bir tatil olabilir. Hayır, kadınları çıkart. Başım artık kaldırmıyor. Ama eğer tutmazsa sadece ben ve Arap Şükrü. Ortalama 10.000 bütçeyle bu videoda herkesin bildiği bir iddia yapacağımı size anlatacağım. Ama öncesinde Luther seni elbette uyarıyor. İddia hayatınızı rahatlıkla
Ben bu videoyu her izlediğimde canım iddia oynamak istiyor. Hatta şu an 500 lira atacağım galiba.
karartabilecek son derece tehlikeli bir bağımlılıktır. Bu video tamamen eğlence amacıyla hazırlandığı gibi iddiaya özendirmek gibi bir amacı asla yoktur. Genel olarak denediğim taktiklere gaza gelip denemeyin. Yorumlarda benle bağlantısının olduğunu söyleyen dolandırıcılara güvenmeyin ve kumarın her türlüsünden uzak durun. Eğer video hoşuna giderse abone olman ve videoyu
Hatta ben Luther'in Instagram hesabından aldığı kuponu daki Instagram... Ne dedim amına. Onu nasıl anlatacağım lan ben? Dur dur. Dur. Ne? Instagram'da aldık kaybettik ya.
beğenmen son derece önemli. Hazırsan ben Luther ve hadi YouTube'u daha iyi hale getirelim. Asıl deneyeceğim taktikten önce aklıma daha yani bir fikir geldi ve başlangıcı bununla yapmak istiyorum. Kalabalığın bilgeliği diye bir teori var. Mesela 100'den fazla kişi sayısı tam belli olmayan kavanozdaki bilyeleri gösterdiğinde kişiler göz kararı sayı tahmini yapıyor. Fakat bu kalabalığın genel yaptıkları tahminlerin ortalamasını aldığında gerçekten de ya bilye sayısını tam olarak veriyor ya da çok az farkla yaklaşıyor. Daha önce bir videomda ben de denemiştim ve gerçekten çalışmıştı. Bunu iddiaya uyarlamak istiyorum. İki tane maç belirledim ve insanlardan maçlarda kaç sayı çıkacağı hakkında sayı tahminleri alacağım. Elbette her takımın atacağı sayılar farklı olabiliyor. Bir ligdeki takımlar 140 sayıları anca görürken NBA gibi yerlerde bu barem 200 üstüne çıkabiliyor. Bu yüzden sayı tahminlerini bize sunulan alt üst bareminden alacağım. Yani alt baremin 26 ve üst baremin 20 üstünü üst ve alt nokta olarak belirledim. Böylelikle takımların istatistiklerini de elde tutarak sağlıklı bir tahmin alabileceğiz. Bir story attım ve bana acil DM atmalarını istedim. Böyle bir yoğunluk olmasını beklemiyordum. Toplamda 100 kişiden iki maç hakkında verdiğim aralıkta sayı tahmini istedim. İlk maç için tahmin 177 sayı oldu. Bu sebeple 184.5 alt, yani maçta 184'ten az sayı oluru seçtim. Diğer maç için ise tahminlerin ortalaması 186 oldu. Bu sebeple bu maça da 184'ten fazla sayı olur oynadım ve 400 TL basarak başladım. Eğer tutarsa 1200 TL ile süper bir açılış olacak. İlk maçta işler yolunda başladı ve ilk yarıdan müthiş bir sayı çıktı. Ama son düzlükte sıçtıkları için 6 sayıyla kupon yattı. Diğer maç ise sadece bir sayı fazla çıkmasından dolayı yattı. Yani topluluklara güvenerek hata yaptım ama gayet ikna edici ve mantıklı bir fikir gibi gelmişti.
Ah be abi.
Neyse, önemi yok. Asıl istikrarla sürdüreceğimiz taktik öncesinde denediğim küçük bir şeydi bu. Merak etme. Buradan iyi bir parayla ayrılacağım. Ama öncelikle kumar gibi hiçbir şey kazandırmayan rezil eğlenceler yerine paranı hobilerine harcamak istersen bunun ucuz bir yolundan bahsedebilirim. Hesaptik.
Oo!
Bu sistemde olay basit. Para yatırıyor ve bahis oynuyorsun. Eğer kupon yatarsa kayıp ve olası kazancın iki katını basarak tekrar tekrar kupon yapıyorsun. Bu sayede ne kadar kaybedersen kaybet, bir kere kazandığında hem paranı kurtarıyor hem de üstüne kar koyarak buradan ayrılabiliyorsun. Fakat bu işin sıkıntısı şu ki çok fazla paran olması gerekiyor. Yani 1000 lirayla başladığında 10. kuponda 1 milyon TL'den daha fazla paraya çıkman
Hiç kumar hesabım yok.
lazım. Fakat benim öyle bir param yok. Bu yüzden her kupon yattığında hem parayı arttıracağım hem de oynadığımız oranı arttırarak riski katlayacağım.
SummerSlam izlerim, evet.
Yani kupon tutsa bile ben bahis miktarını arttıracağım ve günün sonunda zengin olacağım. Yani umarım.
Yok, ben üzülmedim.
Aslında bültende pek fazla maç yok. Bu işimi biraz zorlaştırsa da Boca maçını gözüme kestirdim.
Üzülmedim ya.
Çünkü zaten oranları 1.20 1.50 arasında tutmayı düşünüyorum. Tabii kuponların tuttuğu senaryoda. Maçı biraz inceledim ve 2.5 alt yani 2 veya daha az gol olur oynadım. Ve 1000 lira bastım. Eğer tutarsa 290 lira karlı açılış yapıp vites arttıracağız. Boca maçı 1-1 bitti ve kupon tuttu. Açılış için çok güzel ama hedef karım çok daha yüksek ve vitesi yükselterek katlamam gerekiyor. Bu sebeple ikinci kuponda oranda bir tık artışa gideceğim. Şöyle s**dirik bir maç buldum ve genel insanların fikirlerine bakarak 2.5 üst oynadım. Oran 1.43. 1300 TL yatırdım. Eğer tutarsa daha ikinci kupondan 1859 TL'miz olacak. Ve 2'de 2 yaparak yolumuza süper bir şekilde ilerleyeceğiz. İlerleyemedik. Maç 2-0 bitti ve yattı.
<laughs>
Bu durum beni gerçekten sinirlendirdi. Çünkü cidden tatil paramla bu videoyu çekiyorum. Eğer kaybedersem tüm param yalan olacak. Bu yüzden biraz aradaydım aslında. Hem risk alıp oranda artış yapmam hem de bahis miktarında
Bas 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 bas.
arttırmam lazım. Yani oran artışı beni her seferinde riske sokuyor. Tamam, beni kurtuluşa erdirecek o iki maçı buldum. Aston Villa ve New York maçı. Aston Villa maçına 2.5 üst, New York maçına da 180 sayı üst dedim. Toplam oran 2 ve bahis miktarı 2000 TL. Eğer tutarsa hem ana param olan 3000 TL kurtulacak hem de üstüne 1000 lira karım olacak. Aston Villa maçında toplam 4 gol oldu ve tuttu. Fakat New York maçı sadece 2 sayıyla yattı.
Aa.
Of. Bu böyle olmayacak. Şimdi 4000 lira basmam gerekiyor ama üstümde büyük bir bahtsızlık var. Bunu bir şekilde tersine çevirmem lazım. Yani şu ana kadarın toplamına baktığın zaman işlerin pek yoluna gittiğini söyleyemem. 3000 lira genel bir zararım var ve bu zararın en kötü bir fazlasını basarak hem ana paramı kurtarmak hem de üstüne kar koymak zorundayım. Maçların geneli çok garip olmasından dolayı fikir yürütmek biraz zor oluyor. Bu sebeple pes ediyorum ve ipleri tamamen ChatGPT'ye bırakıyorum. Eğer işler böyle kötü giderse max 3 kupon daha yaparım ve ortalama 20.000 zararla masadan kalkmak zorunda kalırım.
Yarrak.
Yani bu paraya benim sadece tatil param değil, genel temel ihtiyaç param da dahil olmuş olur. Gözüme Deportivo maçını kestirdim ve ChatGPT'den nispeten yüksek oranlı bu maça kupon yapmasını istedim. O da ev sahibinin maçı kazanacağını söyledi.
Aa nasıl lan?
Fakat oran yeterli değildi. Bu yüzden yükseltmek için yanına da çifte şans düşük oranlı Banfield maçı ekledim. Bu kupona 4000 TL basacağım ve oran 2.47. Eğer tutarsa 9900
Lan nasıl GPT böyle? Aa! Ama böyle bir şey mi var lan?
TL'ye çıkacağız ve gerekli ivmeyi sağlayacağız. Deportivo maçı kazandı ve ilk maç geldi. Evet, Banfield maçı da tuttu.
Aa!
Ve uzun sürenin sonunda şeytanın bacağını kırarak açılış yaptı. Tamam, eldeki para neredeyse 10.000
Pantolonlarım yoktu.
Yoktu. Fakirdim.
Fakirdim. Pantolonsuz başıboş gezinirdim.
Pantolonsuz gezinirdim.
Bu pantolon güzel, verir misin, tam da üstüme oldu.
Pantolon güzel verir misin? İsime oldu.
TL. Ve bunun ortalama 3000 TL'si kar. Eğer akıllı bir şekilde ilerlersem sadece 2 kupon tutturmam bile iyi bir miktar paralara çıkmamı sağlayabilir. Denediğim sistem gereği oranda yine çok aşağılara inemem. Bu yüzden 2-2.20 arası bir oran yapmam lazım. Bu oran içinde en az 2 maça ihtiyacım var. Gözüme Hull City ve Marsilya maçlarını kestirdim. Adeti bozmayarak ilk maçı yani Hull City maçını ChatGPT'ye sordum. Karşılıklı gol oynamamı söyledi. Ben de Marsilya maçına
Marsilya Beat onu parçalıyorum.
karşılıklı gol oynadım. Yani 90 dakika top oynuyorsunuz. Birer gol atıverin amına koyayım. 9900 TL bastım ve eğer tutarsa 22.400 TL getirecek. Yani ortalama 15.000 lira kar etmemi sağlayacak. İki maçta aynı saatte başladı. Ve totem yaparak ilk yarı bitene kadar sonuçlara bakmadım. Ve ilk yarı bittiğinde durumlar şöyle. Hull City maçında karşılıklı gol ilk yarıdan çıkmıştı. Ve bu maç tuttu. Marsilya maçında ise Valencia gol attı. Yani önümde sadece 45 dakika vardı.
Marsilya Beat onu.
45 dakikada gelecek bir Marsilya golü bana 22.500 TL kazandıracak. Maç bitti ve maç sonucu 1-1. Marsilya ihtiyacımız olan golü ikinci yarıda buldu ve
5000 lira atsam mı ya?
2'de 2 yapmamı sağladı. Tamam, bu sonuçla birlikte totalde elimde tam olarak 22.500 TL kaldı. Aslında bu noktada 15.000 TL kar yeter deyip durmayı planlıyordum. Hatta parayı çekip tatil için kapora ödemeleri yapıp parayı yemiştim bile. Fakat videoyu paylaşmama son gün kala eğer kazanacaksam daha iyi bir para kazanayım dedim. Yani son oynayacağım maç videodan bir gün önce karar verilmiş olduğu gibi aslında bana ait olmayan bir parayla oynanacak. Bültene biraz baktım ve Schalke maçına oynamaya karar verdim. Ayrıca öyle analiz falan da yok. Tam olarak %50 ihtimale dayalı olacak. Bu maçta atılacak gol tek sayı olur oynadım. Riske gireceksek risk. Bu kupona toplamda 20.000 TL bastım. Çünkü maksimum 20.000 TL basılabiliyor. Eğer kupon tutarsa totalde 37.000 TL'm olacak. Yine ilk yarı bitene kadar hiçbir skora bakmadım. Sokakta gezdim, müzik dinledim, yatakta debelendim. Hatta balon date izleyecek kadar aşağılık bir insana dönüştüm.
Değil. Tırnakları uzun.
Siz ne anlatıyorsunuz amına koyayım ya?
Tek gavat benim de satiristleri
Ve ilk yarı bittiğinde skora baktım. Skor 2-0'dı. Yani şu anda çift sayıda gol olmuştu. İlk yarıda bu kadar gol çıkması pek iyi olmadı. Çünkü bu durumda ikinci yarıda sadece bir gol olması gerekiyordu. Tabi 3 gol olursa yine tutuyor. Fakat o pek mümkün değil. İkinci yarı boyunca da skor takibi hiç yapmadım. Ve 90 dakikanın sonucunda skor tek sayıydı. Yani evet, bana ait olmayan parayla son gün bir kupon daha yapmak iyi bir fikir olmuştu.
Oo!
Ve bu serinin sonunda ilk defa para kazanabildim. Artık buna son vermek istiyorum. Ama öncesinde son bir şeyi merak ediyorum. Evet, Milli Piyango sitesini. Tamam, bu kadar para kazanıp bunu birden hiç etmek istemiyorum.
Tövbe estağfurullah. Çok korktum, çok korktum.
Ama devlete ait sanal bahis sitelerine bir
Tövbe estağfurullah, tövbe tövbe tövbe. Ne, bu ne oğlum? Siber'in gücü, <laughs> Siber'in gücü.
uğramak istiyorum. 1000 lira attım ve en efsanesinden başladım.
Oğlum oğlum oğlum.
E ne oldu şimdi? 100 liramı geri verin. Bir daha bastım ve bu sefer attığımı geri aldım.
Oğlum oğlum.
Fakat üçüncüde bir şeyler olmaya başladı ve toplamda
Oğlum devlete ait de sonra hesap kitap bizim götümüze giriyor ya. Ya sonra olan bize oluyor kanka.
1800 lira kazandım. Sonra bir daha 1000 lira daha kazandım.
Oğlum bak yarrağı yedik ya.
Fakat biraz daha devam edince bütün karım olan 2800'ü geri iade ettim. Sitede aslında pek güzel oyun yoktu. Yani biraz daha devam edince elimdeki ana paradan da oldum. Özellikle şu oyun var ya, şu oyun. Bu oyun benim hayatımı s**ti. Ama bu sitede biz bir şeye müdahale edemiyoruz. Bu yüzden başka bir legal siteye geçtim ve 1000 lira da oraya attım. Bu oyunda basamakları çıkarak paranı katlıyorsun. Her katın 3 bloğunda lav
Kanka vallahi yarrağı yiyeceğiz ya. Çok detaylı anlatıyor.
topları bulunuyor ve onlara basmaman gerekiyor. Çıktım, yine çıktım, yine çıktım ve yine basmadan çıktım. Bir daha çıktım. Parayı neredeyse ikiye katladık. Ama durmak yok. Burayı tamamlayabilirsem 100 liraya 2000 lira kazanacağım. Biraz uzunca düşündüm ve basit oynayarak yine çıktım. Sanırım olayı çözdüm. Sadece izle. Buraya çıkmam gerekiyor. Şimdi de buraya çıkıp 100 lirayı 500 lira yaptım. Ve şimdi de 600 lira yaptım. <sighs> Sadece 3 kat kaldı. Ve evet. Daha sonra rehavete kapılıp spamlayarak çıkmaya çalışıp iyice sıktım. 3-4 kere de çark çevirdim fakat ya yatırdığımdan daha az para verdi ya da hiç para vermedi. Sonra taş kağıt makas üzerine bir kumar buldum. Kağıt diyorum. Kaybettim. Tamam, bu sefer taş diyorum. Ya gidin, görüyorsunuz önceden neye bastığımı. Sonra böyle kule yerleştirme oyunu buldum. Başta çok iyi gidiyordu aslında. Her kule yerleştirdiğimde bana yüksek yüksek paralar vermeye başladı. Ve 700 lira olunca anında çektim. Fakat daha sonrasında kuleyi yerleştirmeme rağmen param eksilmeye başladı. Tamam, güzel. Lan neden 93 TL'ye düştüm? Zaten 170 liram vardı. E şimdi de 46 lira oldu. Param sürekli gözümün önünde eriyor. Kalan paranın hepsiyle de kazı kazan oynayarak tüm paramı kaybettim. Her neyse. Evet, bu kadar serinin sonunda ilk defa karla videoyu kapatıyorum. Fakat genele vurduğunuzda pek karlı çıktığım söylenemez. Son hatırlatma. Kumar dostunuz olmadığı gibi sizi karda tutacak bir yatırım aracı da değildir. Mental sağlığınız için kumardan ve insanlarla sosyal bağlar kurmaktan kaçının.
Pantolon yoktu.
Video bitti. Eğer hoşuna gittiyse beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Yani umarım.